Ah bak oradalar. Gizem.
Gülru, hoş geldin. Çok güzel olmuşsun.
Sen de çok güzel.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Ne haber?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mert. Dilara'lar nerede? Ha?
Gülru, çok şık olmuşsun hayatım. Hadi ama hadi oturmaya gelmedik dansa.
Tamam siz gidin, geliyoruz biz.
Hadi, hadi.
Hadi.
Yok kızım, ne dansı ya?
Nasıl dans etmem? Ya lütfen, ilk defa birlikte dans edeceğiz.
Saçmalama, ben dans mans edemem, germe beni ya.
Gülru hadi.
Tamam geliyoruz.
Git dans ediyorsan et sen.
Ben seninle dans etmek istiyorum.
Gülru. Birader kusura bakma. Kızı bir alıyorum.
Yok yok, ben iyiyim burada ya. Vallahi iyiyim ben böyle. Ya Mert. Gittim iki sallandım geldim, etmedim de öyle dans. Hem sana da gel deyip durdum. Ben zaten seninle dans etmek istiyordum. Ne olur suratını asma artık.
Oh. Gülru, yaz programını yaptın mı? Vallahi biz Burçinlerle ve Buraklarla muhteşem bir program yaptık. Hatta bence Mert'le siz de katılsanız süper olur.
Ya Mert çalışacak bu yaz. Ben de çalışayım diyorum. Yani babama yük olmayayım artık.
Ha, yoksa kesin gelirdik yani. Babanla arkamızdan maşrapayla su dökerdi. Biz öyle tatil matil ters, evlenmeden öt derler.
<laughs> Ne komik çocukmuş bu ya. Neyse, bizim yakında düğünümüz var. Hatta seneye burada yapmayı düşünüyoruz değil mi hayatım?
Vay arkadaş, buradan aşağısı da kurtarmıyor yani. Yakışır yani, ondan diyorum yani.
Sizde durum ne? Ufukta nişan falan var mı Gülru?
Vallahi kısmet.
Var tabii ya, nişan, düğün, dernek, yenilsin içilsin. Sizi de bekleriz.
Saray Palas düğün salonu.
Mert. Mert'ti değil mi?
Mert'ti.
İki muhabbet edelim kardeşim ya. Ne işle meşgulsün sen? Ne yapıyorsun? İş güç ne alemde?
Ya son gecemizde iş mi konuşacağız?
Sen de reklamcı tipi var ha. Nereden mezunsun?
Hayat okulunda. Gültepe Meslek Lisesi terkim birader.
Arkadaşım bayağı makaracıymış.
Sen beğenmeyince makara mı oluyor? He? Çok mu komiğine gitti?
Mert, beni lavaboya götürür müsün?
Tut 2 dakika ya. İki makara yapıyoruz arkadaşınla.
Sen liselisin yani ha? Liseli mi benim?
Ne yapıyorsun?
Delikanlı mısınız lan? Çek lan elini! Çek elini!
Mert tamam yapma Mert!
Ne oluyor lan?
Mert! Lütfen!
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Mert gidelim ne olur gidelim. Ya tamam yeter Allah aşkına yeter.
Ne yeter be ne yeter? Niye geldim kızım ben buraya? Ha? Arkadaşların eğlence çıksın diye mi?
Anında haberdar olabilirsiniz.